Hani geyikler vardı ya, ondan var.
Evet, Noel Baba'nın geyikleri de var. Biz yılbaşı ağacını görmeye geldik. Kocaman bir ağaç var burada. Toprak Ayaz ağacı gördü, biraz şaşırdı. Geçebilirsin ağacın yanına.
Ne şaşırması ya?
Geç. Geçebilirsin. Kocaman, hem de dev gibi kocaman bir ağaç. Bak geyikler var. Noel Baba'nın kızağı var.
Nay babanın arabası var.
Evet, kızağı var. Geç bakalım. Geç, bir keşif yapalım. Bir keşif yapalım burayı. Aa, geyiğe bindireyim mi seni? Gel. Gel bin. Gel bakalım. Hop. Bindik. Geç bakayım. Bir bakayım sana. Aa, Toprak geyiğe bindi. <laughs> Geyik de Toprak. Robot gibi duruyor oğlum. Bir şeyler yapsana.
Bir şey yapamam.
Düşmezsin, merak etme. Ağaca bak, kocaman be. İneceksin mi?
Sıkıldım.
İneceksin mi? Gel, sıkıldı. İniyoruz. Hoppala. Ne olmuş ağaca?
Ay.
Hadi
Ay baba bu ağacı da yap.
Toprak Ayaz. Noel Baba arabasını burada unutmuş. <laughs> Kızağını burada unutmuş. Ama çok güzel, değil mi?
Ağaca bakalım.
Kocaman da bir ağaç. Evet.
Geyikleri de burada kaldı.
Ucu sonu yok bu ağacın. Bu nasıl bir ağaç? Değil mi? Bayağı büyük.
Bakın orada bitiyor.
Bir bakalım sana. Gördün mü ağacı? Mutlu oldun mu? Heh, dön öyle mutlu olunca. <laughs> Gel seni kızağa da bindireyim.
Ben kıza.
Geç bakalım, kızağa geç. Geçebilecek mi kızağa? Ha, resim çekiliyorlar, bekleyeceğiz. Bak şimdi iniyorlar.
Gel sen çek.
Geç, geç.
Ben yılbaşı ağacına gittim.
Evet, Toprak Ayaz şimdi kızağa çıkacaktı, çıkamadı, kaptılar. Olsun, binmiş kadar olduk değil mi? Ağaç bayağı büyük ya. Kocaman bir ağaç. Toprak Ayaz, sinirlenme. Gel. <laughs> Hadi dön.
Gelmiyor ki.
Mutlu olduysan dön. <laughs>
Hadi sen de çık.
Çık istersen.
Çık arkadaşın yanına. Ana milletin 3-4 tane, bizim bir tane yeri.
Evet, Toprak Ayaz çıktı kıza. <laughs> Ay benim paşama bak, çok mutlu. Evet, çok güzel. Ve biz şimdi gidiyoruz. Yeter bu kadar.